Selam. Bu çalışma nefesin rehberliğinde pelvik bölgeyle yeniden yumuşak bir bağ kurmana yardımcı olacak. Öncelikle sessiz bir alan bul. Rahat bir pozisyonda oturabilir ya da uzanabilirsin ve gözlerini kapat. Burnundan yavaşça nefes al ve nefesini burnundan boşalt. Nefes alırken karnın genişlesin ve nefes verirken bedenin ağırlığını bulunduğun yere bırak. Bedeninin desteklendiğini hisset. Şu an sadece burada ol. Dikkatini yavaşça alt karnına, kasıklarına, pelvik bölgeye doğru indir. Orada belki bir sıcaklık, bir ağırlık, bir dolgunluk hissediyorsun. Hiçbirini değiştirmeye çalışma. Sadece fark et. Nefes alırken alt karnın hafifçe genişlesin. Nefes verirken pelvik taban yumuşasın. Şimdi hayalinde pelvik bölgeden başlayan serin, hafif bir dalga canlandır. Bu dalga nefesinle birlikte yükselsin ve her nefes verişinde gerginliği dışarı taşısın. Güzel bir nefes al. Dalga yükselsin ve her nefes verdiğinde sıkışmayı, gerginliği dışarı taşısın. Dalgayı alt karından kalçalara, belin altına doğru yay. Her geçtiği yerde bir rahatlama bırakıyor. Kaslar gevşiyor, nefes derinleşiyor. Dalga bedenin içinde yumuşak bir akış gibi hareket ediyor. Aldığın nefesle karnın genişlesin ve verdiğin nefesle rahatlasın. Pelvik bölgedeki kaslar ve dokular nefesle birlikte hareket ediyor.
Ve orada belki bir serinlik hissi belirebilir. Sanki taze bir hava dokuların arasından geçiyor. Ve bu his kasların arasında yer açıyor. Kaslar rahatladıkça bedenin içi daha geniş, daha ferah hale geliyor. Ve bunu sadece hisset. Hiçbir şeyi kontrol etme. Bedenin kendi ritmini hatırlasın. Her dalga kasların arasında kalan eski gerginliği çözsün. Alt karın, kasıklar, bel hattı ve pelvik taban sanki aynı melodiyi duyar gibi birlikte gevşesin. Güzel bir nefes al ve nefes verirken rahatla. Ellerini yavaşça alt karnına koy. Avuçlarınla bedeninin sıcaklığını hisset. Aldığın nefesle bu alan biraz daha genişlesin. Tüm bedenine farkındalık yayılsın. Ve verdiğin nefesle yumuşasın, gevşesin, rahatlasın. Birkaç nefes daha. Ve hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Bedeninle, nefesinle ve içindeki ferahlıkla bir süre burada sessizce kal. Ve avuçlarının altında serinlik, hafiflik ve güven duygusu var. Bunu fark et. Ve burada istediğin kadar kalabilirsin.